Hepinize iyi akşamlar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte genel piyasamızı bir kontrol edeceğiz. Kripto varlıklarda, altcoin'lerde, Ethereum'da, Borsa İstanbul'da, ons altındaki son duruma bakacağız. Sizlerden tek bir ricam var. Videoyu beğenip yorumunuzu atıp arkanıza yaslanmanız olacaktır. Hızlı bir şekilde başlayalım. Şimdi özellikle Bitcoin'den başlamak istiyorum. Çünkü Bitcoin tarafının yaptığı bu düşüş altcoin'leri gerçekten mahvetti ve toparlayamadılar arkadaşlar. Peki şu anda Bitcoin'in yolu açık mı? En azından bu kadar düştükten sonra artık çıkışlar başlayacak mı diye kontrol edeceğiz. Benim burada gördüklerim arkadaşlar henüz daha düşen trendten çıkmadık. Ve son yaptığı, şöyle söyleyeyim, iki bin yirmi dört iki Mayıs'ta yaptığı dip henüz daha yukarı aşılmadığı için bu kısımlarda düşen trendten çıktık diyemiyoruz. Aksine risk devam ediyor. Ve bu gece haftalık kapanış var. Çok kötü bir haftalık kapanış gelecek belli ki. Birazdan o senaryolardan bahsedeceğim sizlere. Kısa vade için şunu söyleyebilirim. Buradaki düşen trend çalışmaya devam ediyor. Bu düşen trendten kurtulamadığımız sürece üst bant hedeflenmez. Yani bu düşen trendten kurtulacağız ki şu anki seviyesi mesela neresiymiş? altmış bir bin beş yüzmüş. Bu kırılana kadar arkadaşlar üst taraf hedeflenmeyecektir. Yani çıkış beklenmeyecektir. Bu kırılacak ki çıkış bekleyesin. Şimdi bizim şu anki direncimiz elli sekiz bin dört yüz, o da buradaki son dipten kaynaklı olarak normal şartlarda altmış bin iki yüze kadar yola çıkmamız gerekiyor. Normal şartlara bakarsak böyle olması lazım. Buradaki son diplere bakmamız lazım. Buraya kadar tırmanmamız lazım. Fakat burada bile biz takılıyorsak veya satış dalgası yiyorsak piyasada bir sıkıntı vardır arkadaşlar. Gerçekten sıkıntı da devam ediyor. Günlük R S I tarafında hala da düşüş eğilimi kaldığı yerden devam ediyor arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyor. Haftalıkta da zaten burada yaptığı yükselen trendi kırmıştı ve aşağısına devam ediyor. Yani biz daha yeni başladık gibi gözüküyor. En azından haftalık bazda konuşuyorum. Peki örnek ver dersem mesela yükselen trend bozulunca neler olabildiğine bakalım dersek şöyle söyleyeyim. Burada da mesela yükselen dipler vardı. Trend devam ediyordu. Aşağısına atınca ekstra bir piyasa çakılışı izledik. Neresi burası? Şu kısım. Bakın burada aşağısına atmıştı R S I tarafı trendin. Daha da çakılmıştı piyasa. Durmamıştı yani, öyle böyle değil. Aynı noktalardayız ve aynı trend kırılımları var ve biz orta kısımlara şu anda yeni geldik. Yeni daha orta kısımlardayız. Dibe kadar normalde yolumuz var. Arkadaşlar kısa vade çıkışlar gelebilir. Çünkü çok düştük. Yani en azından bir test yapar, bir şey yapar. Yine şuradaki trendi test etmeye gider. altmış bin lira, altmış bir bin lira çıkışa devam edebilir. Zaten bizim şuradaki altın desteğimiz kırıldıktan sonra her şey garipleşti. Bitcoin'de magmaya inmeye başladı. Dibe kadar indi indi durmadı. Yani buradaki desteğin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha görmüş olduk. Tepki olarak buraya bile gitse Bu noktanın yukarısında kalamadığımız sürece yine short kovalanır, yine piyasaya negatif bakılır. Çok ilginç şeyler oluyor. Şöyle oluyor. Globalde işler çok yolunda. Ons altında yolunda, Nasdaq tarafında yolunda, Amerika'nın verilerine bakıyorum ben şu anda. Yani beklenen verilerine bakıyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim bunu da size. Bu Amerika'nın enflasyon beklentisi üç virgül bir bekleniyor. Önceki veri üç virgül üçtü, şu an üç virgül bir bekleniyor. Enflasyon düşüyor. Düşüş eğiliminde. Dolar endeksi enflasyon düşerken genelde aşağı doğru eğimlenmeye başlar. Bu da zaten dolar endeksinin grafiği arkadaşlar. Kırılım geldi yani haftalık bazda ve aşağı doğru devam ediyor. Şimdi Bitcoin'e bakıyorum, bu da aşağı doğru devam ediyor. Burada bir anormallik var, burada bir aykırılık var. Aykırı bir satış yapılıyor burada. Yükselen trendler bozuldu. Kısa vade işler zora girdi. Bitcoin zayıfladı. Altcoin'ler zaten zayıftı. Bu nereden dönecek sorusunun cevabı ise arkadaşlar sağlam bir silkeleme gerekiyordu. Bunun bir kısmını yaptılar. Eğer devam edeceklerse de artık kırk sekiz bin dolar ile elli bin dolar aralığı benim için son bölgedir. Yani buranın da aşağısı geliyorsa, özellikle elli binlere gelse iki x'lik long, kırk sekiz binlere gelirse üç x'lik long, daha da aşağı otuz beş binlerde görürsem oralardan da beş x'lik pozisyonlar almayı düşünüyorum. Yani kaldıraça bile girerim bu seviyelerden. Çünkü Bitcoin o seviyelerde işi yok global bu haldeyken, çok ucuz kalır. Altcoin'ler zaten ucuz, alıcı bulamıyorlar hala. Bitcoin de oraya düşerse arkadaşlar inanılmaz ucuzluk olur. Yani benim beklentim aslında kırk sekiz bin elli bin son noktadır. O da son. Daha da fazla aşağısı geleceğini ben düşünmüyorum. Peki buraya giderse altcoin'ler ne olur? Arkadaşlar altcoin'ler bir yüzde yirmi, bir yüzde otuz daha düşer. Hatta daha da fazla geriye çekilebilir. Ama ondan sonra yine herkes almaya başlar. O aldıkları her şeyi bir anda geri verirler. Yani iki x, üç x'lik düşüşleri yaptılar ya. Bu sefer beş x'lik yükseliş yapar. Yine geri vermeye çalışırlar. Bu piyasa zaten hep böyleydi. Sadece bu sezon çok durağandı. Yine o sıkıntılar başladı belli ki. Şimdi gelelim şuna. Bizim P-Cycle vardı. Haftalık kapanışlar çok çok önemliydi. Ve zamanında da biz şundan bahsetmiştik. Beyaza değdikten sonra P-Cycle yeşilin aşağısında kapatmazsa, tutunursa rally başlar. Tutunamazsa korona dönemindeki olaylar olmaya başlar. Şimdi burada iki farklı senaryonun da örneği var. Beyaza değiyoruz. Yeşilin aşağısında kapatıyoruz. Sarıya bir retest. Hatta şöyle iki dört hafta boyunca sizlere pozitif gibi gözüküyor piyasa. Sonra yine düşüşler kaldığı yerden devam ediyor. Burada beyaza değiyoruz. Yeşilin aşağısında kapatmıyoruz ve rally başlıyor. Olay zaten buydu. Bizim de beklediğimiz aslında bu olacaktı ki globale uyarak böyle konuştuk. Globalden ayrışan bir Kripto varlık oldu. Yapacak bir şey yok. Yani bunu çok fazla detaylandırmaya gerek yok. Ayrıştı mı ayrıştı. Globale uymadı. Uysaydı böyle olmuyordu grafikler. Şimdi yeşil ortalama altmış bin dokuz yüz elli civarında haftalık kapanışı bu seviyenin üzerinde yapmamız lazım ki yapamayacağız gibi gözüküyor. Bundan sonraki süreç durağanlıktır bir iki hafta. Sonrasında ise biraz daha yükselişler. Ondan sonra sarı ortalamaya bir temas, yani altmış beş bin altmış altı bin bölgelerini gösteriyor. Sonraki süreçte ise yine risk devam ediyor olacaktır arkadaşlar. Amerika'nın verisinin iyi gelmesiyle beraber belki piyasayı biraz çıkarmak isterler fakat çok fazla bir olay artık yok. Bizim en azından beklediğimiz olaylar Kasım ayında, Aralık ayında, oraya daha çok var. Yazın şunu yapacaklarını biliyordum. En azından şunu söyleyeyim sizlere. Yukarı aşağı yaparak canımızı çıkartacaklardı fakat asla yukarı yapmadılar. Altcoin'ler adına konuşuyorum. Bitcoin yukarı aşağı yaptı ama altcoin'lerde öyle bir şey göremedik maalesef. Şimdi Ethereum'un grafiğine bakacağım ki altcoin'lerin yönünü biraz anlamaya çalışalım. Arkadaşlar Ethereum'un yükselen trendi artık yok. Yani Ethereum tarafında bir yükselen trend izleyemiyoruz. Bizim şu anda tek izlediğimiz kısa vadeli düşen trendler. Onda da tutunuyor dört saatlik bazda ama çok sağlıklı bir trend olduğunu ben düşünmüyorum. Çünkü bir yukarısını atmış, bir aşağısını atmış, yine destek almış. Ben buna çok fazla güvenmiyorum. Tek güvendiğim şu, Ethereum düşen trendde artık arkadaşlar. Maalesef yükselen trendini bozdu. Günlük tarafta dönüş sinyalleri var. En azından şöyle bir iki haftalık süreçte çıkışlar gelebilir diye düşünüyorum. Fakat devamlılığın olup olmayacağını kestiremiyorum ki tablolara göre şu anda bunun devamlılığı yok. İleride görürsek konuşuruz zaten. Yani altcoin'lere baktığımda toparlayanlar var fakat toparlamayan bir sürü de altcoin var. O yüzden çok fazla dile getirmeyeceğim. Tek söyleyeceğim şu arkadaşlar, bize sağlam bir para lazım. Şu anda piyasalarda hala para dolanmıyor. Amerika belli ki sıkılaşmaya devam ettiriyor. Enflasyon verileri iyi gelse bile kriptolara para girmiyor. Çünkü piyasada çok fazla para hala da dolanmıyor. Belli ki kaldık Amerika'nın seçimlerine, belli ki kaldık Amerika'nın faiz indirimine. Oraya birazcık daha var. Yani ne kadar sabredeceğiz artık tam kestiremiyoruz. Çünkü farklı farklı şeyler çıkartıyorlar. Ama şunu biliyoruz ki çok ucuzladılar. Çok ucuzladıkları yerde çok da fazla korkmanın mantığı yok. Zaten batanlar batmıştır veya zarara girenler girmiştir. Artık kapatıp bekleme moduna geçmişlerdir. Bitcoin'in dominans grafiğinde değişen hiçbir şey yok arkadaşlar. Trendin üzerindeyiz hala ve sağlam kalmaya devam ediyor. Burayı direkt olarak geçiyorum. X platformunda analiz coin bir yazarak zaten gelebiliyorsunuz. Burada ben paylaşımlar yapıyorum arkadaşlar. Güncel grafikleri paylaşıyorum. Buradaki grafik benzerliklerini paylaşıyorum. Ve bu şekilde sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Burada sizleri bekliyorum. Şimdi gelelim ons altın ve Borsa İstanbul'u. Ons altın zaten zirveleri zorluyordu arkadaşlar. Direnç bölümünde olduğundan bahsettim. Pazartesi itibariyle birazcık satış dalgası gelebilir. Dikkatli olmakta fayda var. Onun dışında çok fazla anlatacağım zaten bir şey yok. Şimdi Borsa İstanbul'da da şöyle söyleyeyim. Borsa İstanbul evet biraz çıktı ama hisselere yansıdığını pek fazla göremedim. Yani çok fazla kazanç ortamının olduğunu da düşünmüyorum.
Şu anda çok mantıklı bir yermiş gibi de gelmiyor bana. Ne kadar çok direnci test etse de çok fazla para kazanacağımızı ben buradan şu anlık düşünmüyorum. O yüzden odağım direkt olarak ons altın, gümüş olur, hisse senetleri olur, Amerikan piyasaları olur. Buralar daha mantıklı gibi geliyor bana. Yani arkadaşlar daha fazla kafa karıştırmaya gerek yok. Haftalık kapanış da kötü geldi. Bundan sonraki süreç sarıya retest bekleyeceğiz. Sonra ise negatiflikler devam edecek gibi duruyor. Tabii ki buna ilerleyen vakitlerde yine kontrol ederek bakacağız. Çok fazla zamanınızı çalmak istemiyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.